Esenyurt'ta 3 arkadaş sokakta birbirleriyle şakalaşıyorlardı. İçlerinden biri o sırada belinden silah çıkarıp arkadaşının bacaklarına doğru ateş etti. O anlar güvenlik kameralarına da yansıdı.
Bacaklarına doğru ateş etmiş.
Önce ateş etti, sonra silah doğrulttu.
Bir silah sesi duydum, hemen cama çıktım.
Çocukların silahla şakalaşması mahalleliyi korkuttu. Çocuklardan biri Esenyurt'taki bu sokaktaydı. İlerleyen dakikalarda yanına iki arkadaşı geldi.
Duvarda gördüyseniz oradaki çocuk bendim zaten. Oradaki şahıs bendim. Çocuk buraya geldi. Arkadaşları var yanında. Arkadaşlarının yanına gitti.
Gelenlerden birinin yanında silah vardı. Çocuklar kendi aralarında şakalaşmaya başladılar.
Küfürlü konuşuyorlar. Yani kızıyoruz ama yine geliyorlar.
O şakalaşma az kalsın faciayla sonlanabilirdi. Çünkü silahlı çocuk o sırada silahını çıkarıp arkadaşlarına doğrulttu, ateş etti.
Nişan aldı. Yere doğru sıktı zaten.
Sonra da silahını arkadaşına doğrulttu.
Silahını geri içine soktu. Yukarı doğru çıktı zaten.
Çocuksa korktu, kaçtı.
Bayağı bir gürültülü ses çıktı yani.
Silah sesiyle çevredekiler camlara çıktı ama onların umurlarında bile değildi.
Sesi duyduktan sonra hemen bir korktum zaten.
Kızım korktu hatta. Anne ne oluyor dedi.
Dışarı baktıklarında eli silahlı çocuğu gördüler ama neyse ki korkulan olmadı, kimse yaralanmadı.
Tehlikeli bir şey. Şimdi 15-16 yaş çocuklar şu an ellerinde bıçak, silah.
Eli silahlı da arkadaşı da az önce ateş edilenle peşlerinden gitti.
Sonra koşarak yukarıya çıktılar. Çocuklarımızı bile dışarı salmaya korkuyoruz.
Polis şimdi tetiğe basan o çocuğu arıyor.